Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Geleneksel olan şambali tatlısı yapacağız arkadaşlar. Bunun da gereken malzemelerini sizlerle paylaşacağım hemen. 6 su bardağı irmik kullandım arkadaşlar. 900 grama tekabül ediyor. 450 gram şeker, 3 su bardağından bir parmak eksikti arkadaşlar. 500 milim süt, yani 2,5 su bardağı süt, 20 gram karbonat, 1 yemek kaşığı silme olacak şekilde arkadaşlar. Malzemelerim bu kadar. İrmiğimin üzerine öncelikle 3 su bardağından bir parmak eksik olan şekerimi ilave ettim. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İyice malzemeler birbirine karıştıktan sonra bardak ölçüm 200 milim arkadaşlar. 2,5 su bardağı sütümü ilave edeceğim. 1 yemek kaşığı da silme karbonatımı eklemiştim. Şimdi 2,5 su bardağı sütümü ekleyip şöyle güzelce bir karıştırıp irmiğimin ıslanmasını sağlayacağım. Tamamen ıslanması gerekiyor irmiğin ve şekerin. Telefonu tek elimle çektiğim için kaşıkla karıştırmam birazcık zor oluyor. Tek elle. Şimdi şu şekilde elimle güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Her tarafının süte temas etmesini sağlayacağız. Gerçekten bu tatlıda un yok, şeker, un yok, yumurta yok, yağ yok. Gerçekten çok güzel ve hafif bir tatlı oluyor. Evet, tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra ağzını streç filme koyup bir gece dolapta bekletiyorum arkadaşlar. Ben akşamdan hazırladım. Sabah kalktıktan sonra öğlene doğruydu, yapmaya başladım. Şu şekilde bakın, tamamen şişmiş. İrmikler güzelce kabarmış arkadaşlar. Elimle tekrar şöyle güzelce bir yoğurarak kıvam almasını sağlıyorum. Dikdörtgen tepsim için kullanacağım arkadaşlar. Tepsi ölçüm 30 çarpı 40. Hamurumu güzelce yaptıktan sonra yağlamış olduğum tepsiye güzelce ara ara böyle bir ortaya koymadan Düzeltmesi kolay olsun diye bu şekilde koyuyorum. Dilerseniz bu esnada arkadaşlar alt tabanına birazcık pekmez de sürebilirsiniz. Daha kızarık olsun istiyorsanız. Ben istemedim, tercih etmedim. Zaten şerbetli bir tatlı olduğu için fazla da ağır olsun istemedim. Zaten çok güzel kızarıyor. Gerek duymadım ama o şekilde severseniz birazcık pekmez de sürebilirsiniz arkadaşlar tepsiye. Bu şekilde tüm malzemeyi koyduktan sonra tepsime güzel bir şekilde yerleştireceğim. Bu düzeltme işleminde de böyle bir spatula kullanırsanız sizin için daha kolaylık olur. Şekli daha düzgün olur keseceğimiz için. Üzerinin düzgün bir şekilde olması lazım. Evet, ben düzenleme işlemini tamamladım. Şimdi aynı spatula ile böyle bir çizikler atıyorum arkadaşlar. Tamamen tepsiyi derinine inmeden kesiyorum. İki parmak genişliğinde şeritler kesiyorum. Kesme işlemini piştikten sonra tamamını gerçekleştireceğiz. Şimdi bu şekilde izler yapıyoruz. Malzemeden birazcık eksilterek borcamda da yapabilirsiniz, dikdörtgen borcamda. Ben bu şekilde tepside tercih ettim. Evet. Şimdi de 3 eşit parçaya böleceğim arkadaşlar bunu. Bu şekilde çiziklerimi tekrar atıyorum. Bu arada fırınımı açtım. Ben arkadaşlar 170 derece fırında, önceden ısıtılmış fırında güzelce pişireceğim. Önce kesmiş olduğumuz tatlımızın üzerlerine ben fıstık yerleştiriyorum. Siz dilerseniz badem, fıstık, fındık hangisini seviyorsanız onunla yapabilirsiniz. Şu şekilde ben fıstıklarımı yerleştiriyorum. Dediğim gibi içerisinde un yok, yağ yok, yumurta yok. Az malzemeli ama gerçekten çok güzel bir tatlı oluyor arkadaşlar. Evet, buraya kadar gelmişken size de bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bakın fıstıklarımı tamamen yerleştirdim.
Şimdi tatlımı önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Tatlımız fırında pişerken biz şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti için 1 kilogram şeker kullandım ben arkadaşlar. 5,5 su bardağı şeker, 1 litre de su 5 su bardağına tekabül ediyor. Bir çeyrek de limon arkadaşlar. Ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Ocağıma alacağım ben arkadaşlar. O kaynamaya başlayacak. Kaynadıktan sonra da ikisi sıcak bir şekilde buluşturacağız. Evet, bu arada tatlımız da pişti. Ocaktan, fırından aldım arkadaşlar. Tekrar bu işaretlediğimiz çiziklerden şimdi tam anlamıyla kesiyoruz. Kesikler oluşturuyoruz. Dilimleri ayırıyoruz. Nar gibi kızarmış bakın arkadaşlar. Dediğim gibi dilerseniz pekmez de kullanabilirsiniz bu esnada. Pişme esnasında tepsiye sürerek altına üstüne. Ama ben tercih etmedim. Bu şekilde bile gayet güzel kızardı nar gibi. Evet, dilimleri ayırdıktan sonra sıcak şerbetimizi sıcak tatlımızla buluşturuyoruz. İkisi de sıcak olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Püf noktası ikisi de sıcak olacak ki irmik olduğu için tamamen irmiğin yumuşaması gerekiyor. Şerbetin tamamını güzelce yediriyoruz. Bakın, irmikli bir tatlı olduğu için şerbeti hemencecik çekiyor. Evet, şu şekilde ben size servisini de aldım, göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir tatlı oldu. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.